Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşımla size tanıştıracağım ve arkadaşımla birkaç evcilik falan oynarız. Bugün sizlerle arkadaşımla, evet merhaba. Arkadaşım da çok tatlı birisi kendisi. O benim okul arkadaşım. Her neyse, uzatmadan videoya geçelim. Hemen ben buraya gireyim. Size evimi gezdireceğim. Arkadaşımın da evini gezdireceğim. Bakın, bu gördüğünüz benim evim arkadaşlar. Size şöyle gezdireyim. Birazcık şey olabilir.
Gizli yerini arkadaşlara göstereceksin değil mi kanki?
Evet, göstereceğim. Burası misafir odası. Yani misafirler burada uyuyor. Burası mutfak. Burayı göstermişim zaten. Burası özel işte kafe gibi küçük yerler. Burada ben şey yapıyorum. Özel kahvaltı yapıyorum. Burada da işte benim odam. İşte böyle bir yer.
Bak tuvalete benziyor lan orası. Her neyse.
Burası tuvalet. Duvarlara bakın. Duvarlar hem böyle yarısı böyle. Şuradan görebilirsiniz. Bu adını unuttum ben bunu. Burası böyle. Burası böyle.
Keropi. Bu Keropi, bunun adını bilmiyorum. Badis Maro. Evet, bunun adı Badis Maro, bu Keropi.
Burası boş odalar. Yani burada hiçbir şey yapmıyorsun. Buraya gelmiyorsun. Burada işte bodrum katı. Ama yukarıda olan, yukarıda olan.
Evet. Bunun adı Badis Maro gibi bir şey. Bu da Keropi.
Evet arkadaşlar.
Kanka neredesin?
Kanka evin nerede diyecektim sana.
Benim evim burada.
Evet.
Gel. Bak burada kaykay yapabiliriz. Kanka kaykayın var buraya geldiğinde.
Evet, kankamın evinde özel bir geçit var. Türkçem bozuk her zamanki gibi. Böyle bir yer.
Ha.
Kay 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 kay.
Kanka burada kaykay yapabiliriz.
Evet.
Kanka benim gizli yerim ne? Sen git.
Gizli yerini göstereyim arkadaşımın. İşte buradan da gidiyoruz. Şuradan da şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben size göstermeyi unutmuşum.
Nasıl?
İşte burası kankamın odası. Burası misafir odası, bir tane şey var. Ve burada da tuvalet. Tuvalet bayağı bir güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Ay. Bekleyin arkadaşlar, müsaadenizle.
Burada mutfak vardı ama ben mutfağı Üçüncü kaykay yeri olduğu için. Ama seni atıyorum içeri.
Evet. Vay insanlık. İnsanlık gitmiş.
Kanka dersin sadece.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük
Kanka bak. Sen ikinci evini çıkar. Senin ikinci evine başladıktan sonra benim ikinci bak. Benim evim.
arkadaşlar bu kadar evim var benim. Normal YouTube'a yeni başlamış bir YouTuber'dan bu olması gerekir böyle evler. Yani bu başlangıç. Ben bu oyuna 18 level kadar olup başladım ama bu oyunu ben tam 2019'da yükledim. Yani 4 yaşında. O 4 yaşında oyunu anlamakta zorluk çektim ama yavaş yavaş anlamaya başladım. İşte ondan sonra bu ana kadar geldik ama oyunu silip silip tekrardan yükledim tabii ki. Yani yaptığım şey.
Kanka bu çıkar mısın lütfen?
Ha? Tamam kanka abartma.
Bir şey benim evime bakar bitsin artık yani.
Benim zaten evlerimi ben part part göstereceğim arkadaşlarımıza. Bir gün gece 3'te ben şey yapmazsam, videosu çekmezsem Almila değilim. Bakın size söz veriyorum. Ben her zaman sözümde durarım ama birazcık uzun zaman geçiyor olabilir. Üçüncü kat da var kankamın evinde. İşte böyle benim kankamın evi. Bu böyle yani. Nereden yukarı çıkıyoruz kanka biz?
Kanka buradan çıkıyoruz, yapmaktan gerekiyor kanka. Ama zor çıkıyoruz biraz. Onu ben söyleyeyim.
Kanka Allah kahretmesin bizi buraya götürdün.
Sefer ama helikopter çıkartacağım.
Kanka dur, ben en mantıklısını yapacağım.
Ben helikopter istiyorum. Hoşça kal. Kanka bir dakika.
Hemen şöyle zıplayıp zıplayıp zıplayıp.
Yapsam ben.
Allah razı olsun bak. Her neyse karakterimi bu yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben en iyisi size petimi göstereyim. Bir petim var. Herkes petimi çalıyor arkadaşlar. Onları da şikayet etmeyi unutmayın. İki ayaklıksı falan. Ben bunun adını tatlış koyacaktım. Çünkü bu benim tatlışım. Ya ne oluyor lan?
Oyundan mı çıkarttın yanlışlıkla?
Hayır.
Benim de evlerim var.
Tatlış koydum.
Ev Bir petimizi gösterelim.
Limon köpek balığı. Pembis. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu pet çok güzel. <clears throat> İşte.
İnşallah gösterdiğimiz kadar uğraşabilirim. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gelmiyor değil mi?
Ha?
Video olmuyor değil mi?
Geliyor kanka. Merak etme.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük videom da bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay bay.
Evimizin önünde bitirelim. Evimizin önünde bitirelim.
En mantıklısı oldu.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizi seviyorum.
evet. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Durun arkadaşlar, son olarak size şöyle her zaman gibi sizi seviyorum yazısını yazmayı da unutmayacağım. Bu sefer mor renk yapalım. Mor rengimizi hemen güzel bir mora çevirelim. Daha doğrusu mor çok güzel oluyor.
Yani biliyor mu demek istedi?
La. Evet. Love you. Yani sizi seviyorum demek.
Arkadaşlar bu arada bu kanal bana nereden çıktı diyorsanız şu şeffaf bana.
Evet.
Sürpriz kutudan çıktı. Uğraşarak alabilirsiniz bu kanadı.
Evet.
Sürpriz kutudan çıktı.
Sizi seviyorum. Bay bay. Videomuza son veriyoruz. Bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.